Herkese merhabalar. Ben CryptOps ekibinden Yasemin. Bugün yanımda e, Evox'un kurucusu ve C E O'su Barış Bey var. Ona birkaç soru sormayı planlıyorum. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
E, biz deyiz. Teşekkür ederiz. Bize Evox'tan biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii, Evox iki bin yirmi yılında kuruldu. Biz şu an daha çok kurumsal şirket tokenizasyonu veya global borsaların ve tokenların danışmanlığını yapıyoruz. Aynı zamanda bir eğitim şirketimiz var. Bir de Evox Capital var. Projeleri belli oranda fonluyoruz. Kısaca özetleyecek olursak Web iki dünyasını Web üçe entegre etmek ve Web üç dünyasını da Web ikiye entegre ediyoruz. Böyle bir süreç var bizde.
Çok güzel. Peki son zamanlarda olan olaylar ile ilgili sizin görüşleriniz nelerdir acaba? Bunları öğrenebilir miyiz?
Ya şimdi F T X'in batmasıyla birlikte diğer hangi borsaların batacağı bekleniyor. Bu aslında maalesef yaşamamız da gereken bir süreçti. İyi bir süreç aslında. Bu süreçten tam anlamıyla çıktıktan sonra insanlar borsalara daha çok güvenecek gibi ama şu an kurumsal yatırımcılar sektöre güveni bitti maalesef. Yani kurumsal yatırımcıların böyle bir güvensiz ortamda sektöre girmesi, girmesi çok zor. O yüzden bu süreci biraz sancılı yaşayacağız ve bu sürecin, e, böyle beş altı aylık bir, e, sorunla karşılaşacağımız bir döneme giriyoruz. Ama, e, ayakta kalan borsalara güven daha artacaktır. Herkes likiditesini açıklamak zorunda kalacak. Daha şeffaf ve daha güvenilir bir ortam olacak gibi duruyor.
Peki sizin bundan sonraki süreçlerde yapacağınız şeyler ve hedefleriniz nelerdir?
Aslında biz Evox'un, e, şu an Türkiye ve globalde Web iki dünyasından Web üçe çok büyük bir ilgi var. Ve, e, kurumsal şirketlere tokenize süreçleri çok merak ediliyor. Biz bu alanda daha çok çalışma yapıp belli başlı beğendiğimiz projelere de yatırımlar yapıyoruz Evox Capital olarak. Bu süreci şu anda bu şekilde ilerleteceğiz. Yani sektörde, ekosistemde eğitimler veriyoruz. Aynı zamanda sektördeki insanları bilinçlendirmek istiyoruz. Ve sektör dışı insanları da kripto ekosistemine veya blockchain ekosistemine dahil etmek istiyoruz.
Çok güzel. Peki etkinliği nasıl buldunuz? Burada da e, global birçok proje yer alıyor aynı zamanda. Siz neler söylemek istersiniz?
Güzel bir etkinlikti. Global, e, katılımcı çok fazla. Da-, daha önceki etkinliklerde böyle bir katılımcı kitlesi yoktu. O yüzden verimli bir etkinlik oluyor. E, yani umarım devamı gelir çünkü ekosistem için böyle etkinlikler önemli.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.